Esneyelim, iki lokma yiyelim ve hadi gidelim.
Sonic, biliyorum yardım etmek istiyorsun.
Ben kullansam olur mu? Aa!
Ama dikkatsizsin. Güçlerine ihtiyaç duyulacak bir an gelecek, inan. Ama o anı sen seçemezsin. O an seni seçer.
Tüylerim diken diken oldu. Bir dakika, o lafı Oprah'dan mı aşırdın?
Umarım geç kalmamışımdır.
Affedersin ama sen kimsin?
Adım Tails.
Pekala, şimdi şöyle yapacağız. Birinci adım rakiple alay et. İkinci adım henüz bilmiyor. Gücümü asla ele geçiremeyeceksin.
Gücüne ihtiyacım var mı sence?
Ne kadar kabayım değil mi? Sonic, bak bu Knuckles.